İyi misin anne?
Ah!
Yanlış bir adım atarsan seni vururum. Şimdi gidip Bengalli hakkında söylediklerini geri alacaksın.
Kızım Şekar'la evlenmek istiyorsa annesini unutmak zorunda.
Şimdi neden korkuyorsun? Baba, yirmi yıl önce büyük babama verdiğin söz nedeniyle geri çekildin. Lütfen şimdi de aynı hatayı yapma.
Anne, sen de lütfen babamın elini bırakma.
Hayır kızım. Bu istediğin şey imkansız. Şermişta ve ben bir karar verdik. Biz asla bir arada olamayız.
Ama neden baba?
Çünkü istemiyoruz. Bizim aramızdaki bağ kızlarımızın hayatına engel olmamalı.
Anne, ben çok küçükken annem beni sonsuza kadar terk edip gitti.
Ama babaannem bana annemin yokluğunu asla hissettirmedi. O benim için hep anneden çok bir baba gibiydi bana. Şimdi sana baktığım zaman annemin yokluğunu anlıyorum. Sen bugün hiç düşünmeden benim için yaralandın. Bunu benim onuruma leke gelmesin diye yaptın. Bunca yıl sonra artık benim de bir annem var. Senden rica ediyorum. Lütfen, lütfen bunu benden geri alma. Ben annemi yeniden kaybedemem. Senin de beni öz annem gibi çok seveceğini biliyorum.
Baba, doğum kayıtlarımda baba ismim Koşik Goşal yazıyor. Şimdiye kadar onun babam olduğunu sanıyordum. Ama o yüzüme bile asla bakmadı. Oysa artık ben gerçek babamı buldum. Lütfen onu benden geri alma, lütfen. Lütfen. Bu beraberliği hiç olmazsa benim için kabul et.
Yeter. İkiniz her şeyi ne kadar da abartıyorsunuz. Hey Bengali! Sen de torununa söyle de haddini bilsin.
Hey Marvarili! Senin torunun haddini aşıyor. Önce ona söyle.
Baba, eğer bu beraberliği istemiyorsan neden benim için Durga amcayla kavga ettin o zaman?
Ve sen, anne, neden benim için yaralandın? Neden Durga Prasad'ı tehdit ettin? Cevap ver.
Yeter artık. Bu kadarı yeter artık. Gel. İçeri gel hadi. Anneni de al.
Ragini, sen böyle bir karar alacak kadar yetişkin biri değilsin. Sen de eve gir. Hadi.
Anne.
जीवन ये सुरों से सजाती, रिश्ते ये सुरों से बनाती, बजती है तब प्यार की धुन। एक धूप चंचल है, एक चांदनी, फिर भी है एक दूजे के लिए बनी। दिलों में है प्यार भरा, सुरों से सजी है स्वरा, रागों से रची है रागिनी। Swaragini, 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 Swaragini.
Şarmişta.
Ragini, bol şans dilerim.
Of.
Swara,
Git lütfen. Lütfen.
Yaptığın doğru değildi Swara. Hem de hiç değildi. Hele Şekar. O da benden kurtulamayacak. Ona öyle bir ceza vereceğim ki pişman olacak. Kendini ne sanıyor bu adam?
babamın yerine beni cezalandır.
Sen, sen neden buradasın?
Bugün bütün olanlardan babam suçlu değil. Benim yüzümden oldu. O ceza sadece bana verilmeli. Anneanne,
Marvarili'nin torunu. Bana anneanne deme. Benim tek torunum var. Swara, anladın mı? O ne? Neden getirdin o kaseyi?
seninle konuşmak için mazeret bulamadım. Yani aslında biraz şeker isteyecektim. Ödünç alabilir miyim?
Ay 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 ay. Ay, içeri girme. Sakın girme. Ben sana şeker veremem. Babaannem benim verdiğim şekere elini bile sürmez. Kendisi çok saf ve temiz olduğu için.
Babaanneme ben götüreceğim. Biraz şeker alabilirsem anneanne.
Hayır. Bana anneanne demeyi kes. Çık.
Swara, emin misin sen?
Ragini lütfen sen de gelip anneannemle konuşmalısın.
Bak Swara, bilmiyorsun ama benim babaannem senin anneannenden daha tehlikeli.
Aa, lütfen. İkisi de aynı. Benim anneannemi de küçümseme ayrıca. Endişelenme, ben hallederim ama önce onunla konuşmama izin ver.
Bekle.
Hı?
Bol şans dilerim.
Teşekkür ederim. Babaanne, babaanne. Babaanne. Babaanne benim Şona. Aa, yani Swara.
Ne işin var burada kızım? Hemen git.
Kapıyı açsana babaanne.
Bize hayatı zehrettin. Bırak da rahat ölelim.
Ölmek mi? Neden öyle diyorsun babaanne? Seni anlama. Babaanne! Babaanne! Anne, baba, Ragini! Baba, Ragini! Babaanne ne yapıyorsun sen?
Anne, baba, ne yapıyorsunuz siz?
Babaanne, lütfen in oradan. Yapma babaanne, lütfen. Lütfen büyük baba yapmayın. Hemen inin oradan aşağı, lütfen yapmayın.
Neden yapamazmışız Ragini? Neden yapmayalım? Sen ve baban bu Bengalli'yi eve getirdiğinden bu yana biz yaşayan ölüler olduk. Biz artık nefes bile alamıyoruz bu evde.
Baba.
Babası da kızı da bize en ufak değer bile vermiyor. O halde bize karışmaya da hakkınız yok. Sizin yüzünüzden toplum bizi dışlamaya başladı. Yaşamanın ne anlamı kaldı?
Büyük baba yalvarıyorum, lütfen in oradan aşağı büyük baba. Hayır dur, yapma ne olur.
Babaanne, büyük baba.
Anne! Baba!
Büyük anne lütfen sakın yapmayın, durun.
Kapıyı açın anne.
Babaanne.
Anne, bu hiçbir şeyin çözümü olamaz. Aç kapıyı lütfen.
Evet, artık tek çözüm bu. Anladın mı Şeker? Ben öldükten sonra rahat edersin artık. Bengalli ailenle mutlu yaşarsın.
Ne oldu? Onlar ne yapıyorlar?
Hiçbir şey. Sadece gösteri yapıyorlar o kadar.
Büyük baba, büyük anne, bunu yapacaksanız ben de ölürüm. Ben de ölürüm lütfen.
Aman tanrım. Marvarililer intihar mı edecek?
Aç kapıyı anne.
Demek bunu yapmamı istemiyorsun. O halde bana bir söz daha vermelisin Şeker.
Bana söz ver. Bengalli kadınla asla evlenmeyeceksin. Bu eve onun adını getirmeyeceksin.
Yapma babaanne, lütfen.
Dur biraz kızım, çekil oradan bakayım, çekil. Hey Parvati.
Ne işin var senin burada Bengalli?
Bak Parvati, yirmi seneden beri seninle ikimiz kedi gibi kavga ediyoruz. Ama biz komşuyuz da. Bak bugün kavga etmeye gelmedim. Sana bir şey söylemek istiyorum. O elindeki ip var ya, çok dayanıksız bir ip. Sen de bizon gibi şişmansın. Ben de şişmanım ya. Neyse, o ip seni asla çekmez. Lambalarla beraber aşağı düşersin. Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Al bunu bak, al. Al bak, bu çok daha sağlam. Hadi.
Bengalli! Kes sesini yeter!
Anne lütfen ne yapıyorsun?
Lan sen karışma, karışma.
Öyle söyleme lütfen.
Tamam.
Ragini. Ragini.
Evet baba.
Git bana bir çekiç getir. Hadi çabuk ol, çabuk. Çabuk.
Hey Marvarili, şu ipi alsana, as kendini. Hadi as artık kendini.
Neden? Benden sonra sen mi kendini asacaksın?
Baba, baba. Ah.
Aman hadi canım. Ben neden ölmek isteyeyim ki? Düşmanım ölsün. Yani sen, sen öl. Aha, zaten benim kızım ve senin işe yaramaz oğlun hayatta asla evlenemezler ha.
Ah. Babaanne. Vazgeç artık bundan.
Hadi başla.
Tamam, peki.
Nereye? Cehenneme mi? Ama cehenneme gitmeden önce iyice öldüğüne emin ol.
Ben asıl seni cehenneme göndereceğim. Hayatı çok seviyorsun değil mi? Senin peşini bırakmayacağım Bengalli. Sen yaşarken bile ölüm azabı çekeceksin, haberin olsun. Anladın mı? Buraya bak. Benimle uğraştığın için çok pişman olacaksın. Ayrıca gitmeden önce mektup yazıp ölümümden Bengalli sorumludur diyeceğim. Bu Bengalli. Ha, dur bekle. Bekle sen Bengalli. Şimdi sana iyi bir ders vereceğim. Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim sana. Bak bakalım ne oluyor. Şimdi mektubu yazıyorum. Bunu görünce polis seni tutuklayıp götürecek Bengalli. Belki o zaman aklın başına gelir.
Bu insanlar beni dinlemeyecek.